65 yaş üstü vatandaşlar sokağa çıkma hakkı ile birlikte berberlere koştular. Bu hafta berberler 65 yaş üstü vatandaşlara öncelik tanıdı.
Bak 4-5 kişi sırada var ama ilk önce 65 yaşı aldım. Yani genç müşterilerimiz ne kadar rahatsız olsa da öncelik yaşlıların.
Yaklaşık 3 aydır tıraş olmayan ve sokağa çıkma yasağı nedeniyle tıraş olamadığını belirten 78 yaşındaki Kemal Zorba,
Günü serbest oldu bize. Sokağa çıkma yasağı.
Hı hı. Bugün bitti herhalde. Sen de tıraş olmak için mi çıktın dışarıya?
Evet. 3 ay mı oldu ne kadar? 3 ay olmuş. Öyle istirahat iyidir. Mecbur ki öyle olacak. Bir tıraş olayım dedim. Çok karıştı başım böyle.
tıraş olmak için sıra bekleyen vatandaşlardan Fadıl Coşkun,
Daha önce geldim ama büyüklerimize, yaşları öncelik tanıyoruz. Bizim her zaman olabilir ama onlar olamıyor. Bunaldılar, sıkıldılar. Böyle bir fırsat bulunca önceliği onlara verdik tabii haliyle.